Soru sormak mı daha zordur, cevap vermek mi daha zor? Öyle zannediyorum ki doğru soruyu sorabilmek en az doğru cevabı verebilmek kadar zordur. Hani dinleyen, söyleyenden arif gerektir fehvası da biraz sanki buna işaret eder. Bir derviş, akıllı bir adam ama doğru soruyu sorabilecek kadar akıllı bir adam. Allah dostuna sormuş. Efendim, dünyada da saadetli insanlardan olmak istiyoruz. Ebedi hayatımız da mesut bir şekilde geçsin istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Hani biz severiz böyle kısa yoldan, kestirmeden tablet, ebedi kurtuluşun reçetesini alıvermeyi. Allah dostu buyurmuş ki, gönül Allah-u Teala'nın mekanıdır. Orada ondan gayrısı kalmazsa bu dediğiniz gerçekleşir. İşte bu çok zor bir iş. Hani sür çıkar ağyarı dilden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Eyvallah, kabul. Şems-i Sivasi Hazretlerine, Sivas'a selam olsun. Tamam, bu böyle de öyle kolayca bir iş değil ki gönülden ağyarı çıkartıp atmak. İşte soruyu soran akıllı. Bunun kolay bir şey olmadığını bildiği için ikinci bir soru soruyor. Efendim diyor, peki buna güç yetiremezsek yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Tebessüm etmiş Allah dostu. O zaman böyle birisini bulun ve onun gönlüne girmeye bakın. O da onun gibidir demiş. Vay vay vay. Yunus der ki ey hoca, istersen var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Ama bütün gönüller bir gönüldür de içinde birden gayrısının mekan tutamadığı gönül işte o girilesi bir gönüldür. Oraya girdin mi birin nazarına da muhatap olursun.